Evet değerli dostlar, selamünaleyküm öncelikle. Bugünkü konumuz ülke değerlerimizi doğru şekilde işlediğimizde memleketimize neler kazandırabiliriz konusunu işleyeceğiz. Birinci önceliğimiz ise defne konusu. Dünyanın %85'i Türkiye'de orman ağacı olarak yetişen defne, Karadeniz bölgesinden tut Marmara, Ege, Akdeniz bölgesinde yoğun bir şekilde orman ağacı olarak bulunmakta. Fakat Akdeniz bölgesi defnesinin farklı bir özelliği var. İçindeki 1.8 sinoil derecesi diğer bölgelerin defnesine göre %20 daha farklı ve daha etken durumda. Ondan dolayı Akdeniz defnesi çok çok kaliteli eterik yağ bakımından içerik üretmekte. Bu defneler şu anda yurt dışına %99'u ham yaprak olarak çıkmakta ve yurt dışında işlenip yağ haline, eterik yağ haline getirip daha sonra şampuan, işte sağlık ürünlerinde ham madde olarak kullanılarak dünya pazarına çıkmaktadır. Ülkemizdeki defne yapraklarını doğru şekilde işlediğimizde şu anda ham madde olarak giden yapraktan elde ettiğimiz ihracat gelirinin emin olun 100 katı fazla gelir elde etme imkanımız mevcut. Bu nasıl olacak? Ülkemiz aslına bakılırsa bulunduğu jeopolitik konum itibariyle çok güzel bir bölgede bulunmakta. Dört mevsimi birden yaşamakta. Akdeniz iklimi, karasal iklim ve bunun tam geçiş noktasında olduğu için de <clears throat> çok güzel bir altyapı mevcut. Şu anda ülkemizdeki değerleri doğru şekilde formüle edip işlediğimizde buradan elde ettiğimiz mamullerle dünyada yani pazar olarak rekabetsiz bir güç haline geliyoruz. Bunu nasıl değerlendirmeliyiz? Özellikle ülkemizin Akdeniz bölgesi, Ege ve Marmara'da yetişen zeytinleri, bundan elde ettiğimiz sızma zeytinyağı ve defne yaprak yağı, sirke, ya bunları birleştirdiğimizde harikulade bir şampuan formülü oluşturduk. Şu şekilde. Bu şampuanımızın şu anki markası Gar Life. Gar Arapçada defne demek, Life İngilizce'de yaşam demek. Yani iki farklı dili birleştirdik. Gar Life, defne ile yaşam.
Buradaki amacımız içinde kullandığımız etken madde zeytinyağı. Bu zeytinyağı besleyici özelliği var. Yüksek oranda içerisinde E vitamini mevcut. Bundan dolayı cildi besleyici özelliği var. Aynı zamanda hücreleri besleyici özelliği var. Onun haricinde içinde kullandığımız defne yaprak yağı kas gevşetici, ağrı kesici, hücre yenileme ve yağ yakıcı özelliği var. Bundan dolayı bu şampuanı kullandığımızda saç diplerindeki gözeneklerdeki yağlanmayı yakarak açar. Zeytinyağının besleyici özelliği kök hücreye kadar iner ve hücrenin canlanmasını sağlar. Bu sayede saçlarımızın hem canlanmasını hem de renk pigmentlerinin normale dönmesini sağlar. İnsanoğlunun saçı doğuştan beyazdır aslında. Daha sonradan tüplerden geçerek saçlar kendi rengini alır. Kumralsa kumral, siyahsa siyah, sarışınsa sarışın gibi. Şimdi o saçların uzun vadeli siyah kalabilmesi, yani kök hücrelerinin canlı kalabilmesi için bu doğal malzemelerle mutlaka saçlarımızı yıkamakta çok büyük fayda var. Bunları da yıkadığımızda kök hücreye oksijen indirmiş olacağız. İnsan eşittir oksijen demektir arkadaşlar. Sadece ağız ve burundan nefes almayız. Tüm gözeneklerden nefes alırız. Bundan dolayı gözeneklerimizin düzenli bir şekilde açık kalması demek, deri altı hücrelerin oksijenle buluşması demek. Ve kaslarımızın oksijenle buluşması demek. Defnenin ayrıca bir özelliği daha var. Bronş yollarını, ondan sonra bronşları açar, oksijen yollarını açar. Artı sinüsleri açar. Bundan dolayı da rahat nefes alıp veririz ve oksijenle rahat kavuşuruz. Tüm organları oksijenlerle buluşturmuş oluruz. Yani insanın bedeninin %75'i H2O, su. Böyle düşündüğümüz zaman suyun da %60'ı oksijen. Şimdi bu boyutta baktığımız zaman insanın yüzdelik olarak büyük bir dilimi oksijenden ibarettir. Oksijenle bedenimizi buluşturmadan, oksijenle ciğerlerimizi buluşturmadan bizim sağlığa kavuşma imkanımız çok zayıf. Onun için birinci hedefimiz hem cildimizi temiz bir şekilde temizleyip hem de doğru bir şekilde besleyip hem de sinüsleri açık tutarak, bronşları temizleyerek oksijene rahat ulaşabileceğimiz ürünlerden mutlaka faydalanmamız lazım.
Bunun en etkili adı defnedir. Defne geçmişte Roma döneminde Roma krallarının çok değer verdiği bir üründü. O dönemde Roma kralları havuzlar yaptırır. O havuzlarda sabahları girer, 15-20 dakika havuzda dinlenir ve gözeneklerinin açılmasını, kaslarının gevşemesini, cildinin canlanmasını sağlar. Çünkü aynı zamanda parlaklık verir cilde ve ondan sonra işini başlarlardı. Onun için biz defneyi doğru şekilde anlayıp, doğru şekilde formüle edip, doğru şekilde kullandığımızda Allah'ın izniyle bedenimizdeki birçok sağlık problemini peşinen çözmüş oluyoruz zaten. Neden? Çünkü oksijene kavuşturuyoruz bedenimizi. Ve doğru beslenmeyi de gerçekleştirdiğimizde insan bedeninde hastalık diye bir şey söz konusu değil. Yani insan doğru temizlik ve doğru beslenmeden ibarettir. Onun için ülkemizdeki değerlerin kıymetini doğru şekilde bildiğimizde ve bunları doğru kullanıp kendi sağlığımıza doğru şekilde baktığımızda da Allah'ın izniyle tüm hastalıkları yenmiş olacağız. Değerli dostlar, sadece bundan ibaret değil. Dağlarımız, Toros Dağları özellikle ıtri ve tıbbi bakımından, endemik bitki bakımından Avrupa'da birinci, dünyada ikinci sıraya girmektedir. Onun için bu bölgedeki endemik bitkilerimizi doğru şekilde analiz edip, içindeki etken maddeleri doğru şekilde formüle edip, insanlığın hayrına, insanlığın faydasına, sağlık ve sıhhatini düzeltmek için sunduğumuzda emin olun Toros Dağları bizim ülkemizin cari açığını toptan bitirecek güce sahip. Yani bugün Arap camiasında olsun, bugün Avrupa'da olsun, Amerika'da olsun, Çin'de olsun bu ürünlere ulaşmak için ülkemize kadar gelip dağlarımızda argeler yapıp buradaki endemik bitkileri alıp götürüp işleyip adına Solgar deyip, adına GNC deyip, adına XBC deyip yeniden dünya pazarına sunup bizim ülkemize de yeniden getirip eczaneler aracılığıyla sizlere ulaştırıyorlar. Biz niyetimiz, hedefimiz bu yolda endemik bitkileri doğru şekilde işleyip ülke değerlerimizi doğru şekilde kullanıp siz değerli vatandaşlarımızın hizmetine sunmak. Hatta ülke değerlerimizi mamul haline getirip dünya pazarına sunarak ülkemize bir katma değer kazandırmak. Değerli dostlar, bugünden sonra Dağlarda çeşitli geziler yaparak, dağlardaki bitkileri birebir sizlerle paylaşarak, o bitkilerin içerisindeki etken maddeleri ne dozajda kullanırsak hangi rahatsızlığımıza yardımcı olur? Yani bizim hedefimiz bir hastalığı hasta olduktan sonra tedavi etme yoluna gitmek değil. Bizim hedefimiz hasta olmadan önce koruyucu hekimlik mantığıyla insan bünyesini sağlıklı tutma. Allah'ın izniyle doğru bir şekilde dağlardaki endemik bitkileri işleyip insan sağlığı için sunduğumuzda da bu sonucu elde edeceğiz. Evet, beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.